Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Gen İlaç hissesinin son açıklamış olduğu bilanço rakamlarına bakacağız. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunları bilgilendirme amaçlı düşünebilirsiniz. Şimdi şirketin bilanço rakamlarına bakalım. Gen İlaç halka açıklık oranı yüzde yirmi üç, ödenmiş sermayesi üç yüz milyon T L, fiyat kazanç oranı on dört altmış altı, piyasa değeri defter değeri oranı da üç elli altıymış arkadaşlar. Son işlem gününde yani cuma kapanışta hissenin fiyatı on beş on dokuzmuş. Şimdi net satışlara baktığımızda arkadaşlar dört yüz seksen yedi milyon T L'lik son çeyrekte bir satış rakamı açıklamış. Bir önceki bilançoda satış rakamı dört yüz elli üç milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde net satışlarını yaklaşık otuz dört milyon T L artırmış. Geçen yıl arkadaşlar satışlar daha iyiymiş esasında. Mesela iki bin yirmi yılı son çeyrekte yedi yüz seksen iki milyon T L net satış açıklamıştı. iki bin yirmi bir yılı ilk çeyrekte sekiz yüz altı milyon net satış, iki bin yirmi bir yılı ikinci çeyrekte yedi yüz elli altı milyon net satış. Şimdi ise dört yüz seksen yedi milyon net satış, yani neredeyse net satışlarını geçen yıla göre çeyreklik bazda yaklaşık üç yüz milyon geçen yılın son çeyreğine göre net satışlarda azalma var. FAVÖK rakamı da azalmış arkadaşlar. Geçen yıl mesela son çeyrekte seksen bir milyon FAVÖK açıklamıştı şirket. Son bilançoda altmış üç milyon FAVÖK açıklamış. Bir önceki bilançoda da FAVÖK rakamı yaklaşık altmış dokuz milyon T L. Net karını ama artırmış arkadaşlar. Net kar yüz on bir milyon T L. Bir önceki bilançoda şirket net karı altmış beş milyonmuş. Geçtiğimiz yılda son çeyrekte şirketin net karı doksan dört milyon T L'ymiş. Öz kaynaklarına baktığımızda öz kaynaklarında ciddi bir artış var. Yani şöyle hatta iki bin on sekiz yılında yüz on bir milyon öz kaynak, şu anda bir milyar iki yüz seksen bir milyon öz kaynak. Bir önceki bilançoda öz kaynaklar bir milyar yüz yetmiş yedi milyon T L. Bir bilanço döneminde öz kaynaklarını yüz milyonun üzerinde artırmış. yüz on bir milyon civarında bir artış var. Geçtiğimiz yıl son çeyrekte öz kaynaklar beş yüz elli altı milyonmuş arkadaşlar. Yani bir yıllık süreçte öz kaynaklarını iki kattan daha fazla artırmış. Yani bu gayet olumlu arkadaşlar. Şirketin net borç kısmına baktığımızda da toplam borcu yüz elli bir milyon ama net borcu eksi üç yüz altmış sekiz milyon. Yani burada şirketin nakdinin daha fazla olduğu görülüyor arkadaşlar. Yani şirket toplam borcunu ödedikten sonra kalan parası üç yüz altmış sekiz milyon T L. Bir önceki bilançoda ama nakdi daha fazlaymış. Bir önceki bilançoya göre nakdinde bir miktar azalmamış. Net borç eksi dört yüz yirmi milyonmuş bir önceki bilançoda. Net borç son bilançoda eksi üç yüz altmış sekiz milyon. Yani böyle baktığımızda hatta geçen yıl şirket net borç yüz sekiz milyondan, yani yüz sekiz milyon borcu varken şimdi nakdi üç yüz altmış sekiz milyon T L arkadaşlar.
Yani nakdini çok ciddi anlamda artırmış arkadaşlar. Şuradaki toplam borç çıktıktan sonra şirkette kalan meblağ arkadaşlar gayet iyi. Yani bu kısım çok olumlu. Öz kaynak artışı çok iyi. Şirket son bilanço döneminde kar açıklamış. Bu da iyi arkadaşlar. P D D oranı üç elli altı. Geçmişe doğru şöyle baktığımızda üç elli sekiz, üç elli dokuz. Bilanço açıklandığında hissenin fiyatı on beş otuz beşmiş. Şu anda hissenin fiyatı on beş on dokuz. Yani bilanço açıklandığı rakamlardan daha alt seviyelerde şu anda hissenin fiyatı. Bir yabancı oranına bakalım arkadaşlar hissede. GENIL İlaç şu anda yabancı oranı hissede yüzde on beş nokta otuz beş arkadaşlar. Şöyle bir Ocak itibariyle bir bakalım. Artış mı var, azalma mı var Ocak'tan itibaren? Evet, Ocak ayında yüzde on üç buçukmuş yabancı oranı. Yabancı oranında artış var arkadaşlar biraz. yüzde on beş nokta otuz beş olmuş. Mesela daha da geriye bakalım. Mesela Ekim'e bakalım. Ekim'de mesela yabancı oranı yüzde sekizmiş arkadaşlar. Şu anda yüzde on beş. Yani Ekim'e göre neredeyse yabancı oranında iki kat bir artış var. Bir de grafiğe bakalım arkadaşlar. üç tane indikatöre bakacağız arkadaşlar. Bir Fisher dönüşümü osilatörüne, bir S M I'ye bakacağız. Çok fazla videoyu uzatmayacağım. Günlük grafikte bakacağım arkadaşlar. Günlük grafikte yani üç indikatörde şu aşamada olumsuz gözüküyor arkadaşlar. WaveTrend'e baktığımızda şu bölgede bize sat sinyali vermiş. O zaman hissemizin fiyatı on beş yirmi yediymiş. Şu anda on beş on dokuz fiyat. Fisher dönüşümü osilatörü de arkadaşlar tam yine WaveTrend'den aynı bölgede hemen hemen bize olumsuz sinyal vermiş. Mavi Fisher bir gün gecikmeli turuncu Fisher'i aşağı yönlü kesmiş. S M I da aynı şekilde tam şurada arkadaşlar hissemizin o zaman fiyatı on beş kırk altı olduğu kısımda mavi çizgi turuncuyu aşağı yönlü kesmiş. Yani günlük grafikte şu aşamada üç indikatörde olumsuz gözüküyor. Fibonacci dizisine bakalım arkadaşlar. Şöyle hissemizin fiyat grafiğinin üzerine atalım. Fibonacci'ye bakalım. Şimdi arkadaşlar Fibonacci'ye göre şurası bizim için bir destek noktası. Tam olarak on beş sıfır iki arkadaşlar bizim için bir destek. Şu anda on beş on dokuz hissenin fiyatı. Fibonacci'ye göre on beş altmış altı da kuvvetli direnç arkadaşlar. Günlerce burayı geçememiş. Mesela şurada on altı Mart'tan ta otuz bir Mart'a kadar bu bölgeyi çok test etmiş. Bu direnç seviyesini geçememiş. on beş altmış altı bizim için bir direnç noktası. O bölgeye geçememiş. Şu anda hissemizin fiyatı on beş on dokuz arkadaşlar. Teknik analizle ilgili değil de size daha çok finansal sonuçlarla ilgili bilgileri aktarmak istedim bu videoda. Bundan dolayı grafik kısmını çok fazla uzatmayacağım. Teknik analiz videosunu ayrıca kanalda sizlerle paylaşırım. Ama şu aşamada şu üç indikatöründe Bu hisse ile ilgili günlük grafikte olumsuz olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Gen ilaç ile ilgili bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri, bunları bilgilendirme amaçlı düşünebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.